رمضان تجلى وابتسما طوبى.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Eğer kullar Ramazan-ı Şerif'in faziletini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi.
أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان.
Kıymetli arkadaşlar, Allahü Teala bir ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç tutmak size de farz kılındı. Umulur ki böylece günah ve fenalıklardan korunursunuz.
طوبى للعبد إذا اغتنما، رمضان تجلى وابتسم.
Akşehir Müftülüğü Fatih Yatılı Erkek Kur'an Kursu olarak tüm Akşehirli kardeşlerimizin mübarek Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyor. Daha nice Ramazanlara ve nice bayramlara sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde ulaşmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.